Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin Eda ve Serkan'ından yeni bir foto geldi. Onu da belirteyim ki gördüğünüz foto Photoshop'tur. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Eda ve Serkan'ın fanları için böyle bir Photoshop yaptım. Sen Çal Kapımı dizisinin 5. bölümü yarın yayınlanacak. Sen Çal Kapımı dizisinin 5. bölümünü sabırsızlıkla bekliyorum. Videoyu beğenip beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.